Bu videoda Word ve P D F dosyalarını telefondan nasıl birleştirebilirsiniz onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, ekranda gördüğünüz iki uygulama ile P D F'lerimizi birleştireceğiz. Ee, ilk önce arkadaşlar P D F Converter Pro ile başlıyoruz. Uygulamaların linkini açıklama kısmına bırakacağım, oradan girip kolayca indirebilirsiniz. Şimdi ilk önce arkadaşlar buradan, e, yukarıda Select File Advanced butonuna tıklıyoruz. Arada reklamlar çıkabiliyor ve buradan dosyanızı bulun arkadaşlar. Mesela Documents'te bende dosyalar var arkadaşlar. Şimdi bekliyoruz. Şimdi böyle bir şey geldi arkadaşlar. Burada docx file'ını P D F'e veya burada gördüğünüz herhangi bir uzantı ile değişebilirsiniz arkadaşlar. Ve bunu ilk önce P D F'e çeviriyoruz arkadaşlar. Convert diyoruz. Dosyaları birleştirmemiz için arkadaşlar P D F haline getirmeliyiz. O yüzden eğer, e, telefonunuzdaki dosyaları P D F değilse onları P D F formatına getirin ve sonra birleştiriyoruz. Şimdi biraz bekleyeceğiz arkadaşlar. Hemence oluyor. Formatımız değişti. P D F haline getirdik. Daha sonra bunu download diyerek indiriyoruz ve diğer dosyaları da aynı işlemi yaptıktan sonra arkadaşlar çıkıyoruz bu uygulamadan. Daha sonra Combine P D F uygulamasına giriyoruz arkadaşlar. Ve burada karşımıza böyle bir sayfa açılacaktır. Buradan Select P D F diyoruz. Ve buradan, e, ikinci buton Folder List butonuna geliyoruz arkadaşlar. Dosyamızın olduğu papkayı buluyoruz ve burada, e, bende, e, WhatsApp Documents kısmındaydı. Evet, ve buradan, e, istediğiniz dosyaların üzerine tıklayarak onları P-, P D F'leri birleştirebilirsiniz arkadaşlar. Önce dediğim gibi, e, birleştirmek için hepsini P D F formatına getirmeliyiz. Daha sonra Done butonuna tıklıyoruz arkadaşlar. Karşımıza reklam açılacaktır ve bu reklamdan yukarıda çıkacak X butonu ile çıkıyoruz. Ve daha sonra sağ üstte bir onay tıkı var. Şu onay tıkına tıkladıktan sonra P D F'imize, e, isim verebiliriz. E, ve daha sonra ok butonuna tıklayarak şu P D F'leri birleşik hale getireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, P D F'i birleştirdi ve şu en baştaki az önce oluşturduğumuz P D F. Buradan iste-, istersek paylaşabiliriz, ismini yeniden değişebiliriz, açabiliriz ve silebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kolay bir şekilde P D F'lerimizi birleştirdik. Eğer bu videodan yararlanabileceğinizi düşünüyorsanız like atmayı, eğer düşünmüyorsanız dislike atmayı ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gelecek videoda görüşürüz.